Sky Medya Çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Çalışan Türkiye'den merhaba. Cem Seymen ben. Çalışan Türkiye'de, Türkiye'de özellikle katma değerli üretim yapan eğitimden mimariye kadar birçok farklı firmanın aslında yeni ekonomik modele uyum sağlayarak, dünyayla bütünleşerek, katma değerli üretim yaparak ekonomiye sağladığı katkıları keşfetmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız bu haftada yaptıklarıyla adından söz ettiren, aslında cari açığın kapanmasına yardım eden ve inovatif fikirlerle, girişimcilikle, çünkü girişimcilik Türkiye'nin en büyük sermayesi, hele hele gençlerin yeni ve inovatif fikirlerle girişimciliğe bu kadar yatkın bir ekonomiyi yaratma hevesi bence Türkiye'nin elindeki en büyük güç. Önemli olan bu gücü kullanabilmek, katma değere dönüştürebilmek ve ekonominin kalkınmasına yardımcı olabilmek. Dünya artık girişimcilik dünyası. En büyük şirketlerin on yıl önce hayatımızda bile olmadığını, dünyadaki en büyük markaların daha önce hiç olmayan fikirlerle birlikte doğduğunu unutmayalım. Arkadaşlarımız seçtikleri firmalarla gittiler, konuştular, ne yaptıklarını sordular ve ortaya çıkan manzara gelecek için umut verdi.
İsmim Tayfun Yurdagül. bin dokuz yüz seksen Sivas doğumluyum. E, iki bin üç yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. E, I T sektöründe yirmi yıldır e, çalışmaktayım. Yani şu anda da V B T yazılım firmasında genel müdür olarak görev almaktayım. Yazılım geleceğin tek mesleği olacağını düşünüyoruz. Çünkü baktığımız zaman uçağa binerken, A T M'den para çekerken, bir telekom şirket içi toplantımızı yaparken kullandığımız bütün artık enstrüman yazılım. Hepsinin altında bir yazılım var ve bu dijitalleşen dünyada yazılım aracı olmadan herhangi bir iş yapılabileceğini düşünmüyoruz. Dolayısıyla yazılım her sektör için geçerli ve kalıcı bir meslek olarak uzun yıllar daha devam edecektir sektörde. I T sektörüne baktığımızda devamlı son yirmi yılda büyüyen bir sektör. Ayrıca geçtiğimiz yıllarda iki yıllık pandemi sürecinin etkisiyle bu I T sektöründeki büyüme biraz ivmelendi, hızlandı. Dijital dönüşüm büyüme hızını artırdı. Dolayısıyla bu hızda bir müddet daha ilerleyeceğini düşünüyoruz. Hayatının dijitalleştiğini düşünüyoruz. Sektörümüzün şu anda en büyük problemi kalifiye eleman problemidir. Genç mühendislerin bu sınırların kalkması, uzaktan çalışma koşullarının iyileşmesiyle birlikte biraz açıkçası kas gücümüzü yurt dışına da kaptırır hale geldik. Dolayısıyla biz buradaki çözümümüz daha çok adam yetiştirmek. Üniversitelerle işbirliği içerisinde akademik çalışmalarına da bir yandan devam eden bir şirketiz.
Tüm dünya büyük zorluktan geçiyor. Tüm dünyanın önündeki engeller aslında firmaları umutsuzluğa sürüklüyor. Ama unutmayın, gün doğmadan önce en karanlık zaman şafaktan önceki vakit. Ben Türkiye'yi hep ona benzetirim. Şafak mutlaka söker. Hele girişimciler için mutlaka başarı gelir. Yeter ki inancı kaybetmeyelim. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sundu.